Büyük Plan kanalından selamlar. Türk, İtalyan devi Inter ve A milli takımın yıldız orta sahası Hakan Çalhanoğlu için dikkat çeken bir transfer iddiası ortaya atıldı. İtalyan basınında geniş yer bulan haberde, yaz transfer döneminde Çalhanoğlu'nu çok isteyen Bayern Münih'in milli futbolcu için bir kez daha devreye girmeyi düşündüğü belirtildi. Alman devinin sezon başında Hakan Çalhanoğlu'nu transfer edememesi üzerine Joao Palhinha'yı renklerine bağladı, fakat Portekizli orta sahadan memnun olunmadığı hatırlatıldı. Palhinha'nın ilk 11'e girmekte zorlandığı aktarılan haberde, Bayern Münih'in Hakan Çalhanoğlu için yeni bir hamle yapmasının beklendiği ifade edildi. Inter'in sahipleri ise, 30 yaşına gelen Hakan Çalhanoğlu'na cazip bir teklif gelmesi durumunda satışına izin vermeyi düşünüyor. Haberin detayında Bayern'in Inter'in kapısını 50 milyon euroluk bir teklifle çalacağı ve oyuncu ile kulübünü ikna etmek için de imkanlarını seferber etmekten çekinmeyeceği vurgulandı. Öte yandan Hakan Çalhanoğlu, bu bonservis bedeliyle Bayern Münih'e transfer olursa rekor kıracak. Milli Yıldız, transferine en yüksek bonservis ödenen Türk futbolcu olarak tarihe geçecek.